diriliş saati. Ey bir emre hazırlanan simsiyah gecede. Karanlığı emip emip de gebe kalan. Ey her depremden sonra biraz daha doğrulan. Herkesin. Veba girmiş bir şehrin hem halkı hem seyircisi olduğu bir günde Ey düştüğü yerden kalkmaya hazırlanan ülke Her damlası bir zafer müjdecisi Bir posta eri gibi Yağmur yüzümüze deyince Çıkacağız yola Çıkacağız yola Hesap günü gelince Yağmur yüzümüze değince Güneş Güneş bir mızrak boyu yükselince